Herkese iyi akşamlar. yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinde oynanılan Ziraat Türkiye Kupası yarı final ikinci karşılaşmasını Fenerbahçe Sivasspor'u elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Fenerbahçe'nin bugünkü kadrosu İrfan Can Eğribayat, Ferdi Kadıoğlu, Samet Akaydın, Attila Szalai, Luan Peres, Arda Güler, Willian Arao, Mia Zajc, İrfan Can Kahveci, Batshuayi ve Valencia vardı. Evet, Fenerbahçe üç sıfır kazandı maçı. İkinci yarıdaki bulduğu gollerle birlikte adını finale yazdırdı Fenerbahçe ve yarınki karşılaşmayı bekleyecek. Bakalım rakibi kim olacak? Başakşehir mi? Ankaragücü mü? Evet, bugün Fenerbahçe maça çok iyi başladı. İlk yirmi dakika Fenerbahçe'nin üstünlüğü vardı. Bayağı istekli başladı. Bütün e, dönen topların hepsi Fenerbahçe'de kaldı. E, Sivasspor'u kendi rakip alanına hapsetti. Ama tek sıkıntısı Fenerbahçe'nin pozisyona girmekte zorlandı. E, Sivasspor baktığımızda çok iyi alan kapattı. Fenerbahçe'ye boşluk vermedi. Fenerbahçe boşluk bulmakta zorlandı. E, tabii bununla birlikte de e, böyle rakipleri e, hızlı paslarla yapabilirsiniz. Fenerbahçe çok durağan oynuyor. Çok durarak, durarak oynuyor. E, bu da Fenerbahçe işte bu böyle rakiplere karşı eksiksindir. Yani sen hızlı oynayacaksın ki rakibi alt üst et. E, yavaş oynadığın zaman ya da durarak oynadığın zaman e, bu sıkıntıları çekersin. yedinci dakikada Batshuayi ile kaçırdı. Attila Szalai savunma arkasına attı. Batshuayi vurdu. Kaleci son anda çeldi. Önce kaleciyi geçmişti ama tam orada topu kontrol ediyorum edemiyorum derken e, vuruşunda e, kaleci Ali Şaşal e, kurtardı. E, bununla birlikte e, otuzuncu dakikada yine Fenerbahçe orta yapıyor ama E, kenarlardan orta yapıyor ama Fenerbahçe'nin içeride oyuncusu yok. Yani Valencia kenara gidiyor, Batshuayi kenara gidiyor ama Fenerbahçe'nin orta ceza sahasının içerisinde oyuncu yok. Bir tane forvet oyuncusu yok. Yani orta yapıyorsunuz, içeride oyuncu yok. Bunu mesela bir çözüm bulması gerekiyordu hoca. Orada söyleyebilirdi. Yani Batshuayi sen içeride kal. En azından sen bari içeride kal. Valencia köşelere gitsin, kenarlara gitsin. Ee, burada sıkıntı çekti. O işte arka arkaya üç dört tane orta yapıldı ama içeride kimse yok. E, buna bir çözüm bulamadı Fenerbahçe. otuz dördüncü dakikada Sivas duran toptan gol kaçırdı. İrfan Can son anda kurtardı. Yine kırk üçüncü dakikada yine Sivasspor gol kurtardı. E, kırk altıncı gol kaçırdı. kırk altıncı dakikada e, Sivas gol kaçırdı. Son anda Luan Peres orada kademeye girdi. Öyle olmasa gol oluyordu. bir sıfır Sivasspor öne geçiyordu uzatmalarda. İkinci yarının başında da Fenerbahçe üst üste goller kaçırdı. Batshuayi'nin vurdu, direkten döndü. Dönen topu Ferdi vurdu. Ali Şaşal kurtardı. Yine tekrardan o dönen topu Ferdi Kadıoğlu yarım volesiyle birlikte, e, voleyle birlikte e, golü attı ve Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirdi. Fenerbahçe arkasından o golü attıktan, attıktan sonra rahatladı. E, artık istediklerini daha iyi şekilde yapmaya başladı. altmış üçüncü dakikada yine Fenerbahçe gol kaçırdı. elli sekizinci dakikada da Batshuayi Fenerbahçe adına golü attı. yetmiş dördüncü dakikada Valencia vurdu. Direkten dışarı çıktı. yetmiş beşinci dakikada İrfan Rossi değişikliği yapıldı ve Valencia King e, girdi. İrfan Can yani İki haftadır oynamıyordu. Cezalıydı İrfan Can Kahveci. Kırmızı kart cezalısıydı. E, bu maç bir fırsat gelmiş. Yine kendini göster. Yani bir e, futbolu özlemi olur insanda. E, bir, yani iki haftadır oynamıyorsun. Daha istekli oyna, daha iştahlı oyna, kendini göster, bir şeyler yap. Ama bakıyorsun yok. İrfan Can yani ilk yarıda da gözükmedi, ikinci yarıda da çok gözükmedi. E, tabii Rossi değişikliği tartışılır. Yani e, Rossi de çok e, girdiği dakikadan itibaren hiç o da gözükmedi aynı şekilde. E, Valencia yerine King zaten e, King girdi ve seksen beşinci dakikada gol attı Jose King on dakika sonra. Orta sahada en iyi olanlardan bir tanesi Arao'ydu. E, çok iyi top çevirdi. E, Arao, her yerde Arao vardı bugün. Sağda, solda e, bütün topları alıyor. Orta, orta sahayı çeviren bir Arao vardı. E, bununla birlikte doksanıncı dakikada Batshuayi yerine Oosterwolde girdi. E, Zayt yerine Mert Hakan. doksan dördüncü dakikada Arao yerine İsmail Köybaşı, İsmail Yüksek girdi. E, Fenerbahçe dediğim gibi iyi oynayan bir Fenerbahçe vardı bugün. İstekli oynayan, mücadelesi yüksek olan bir Fenerbahçe vardı. Ama tek sıkıntı dediğim gibi e, pozisyona girmekte zorlanan Fenerbahçe. Hızlı gol atmak istedi Fenerbahçe ilk yarıda. Yani bir an önce futbolcularda o telaşı gördük. Hızlı oynayayım derken de zaman zaman top kayıpları yaptı Fenerbahçe. Hızlı oynayayım, bir an önce gol atayım. Ya biraz sakin olun. Biraz sakin oynamaya çalışın. Yani bir hata yaparsınız, gol olsaydı bir sıfır geriye düşseydiniz ya keşke biraz daha dikkatli oynasaydık. Biraz futbolcular zaman zaman acele etti. Arda Güler çok mükemmel oyuncu. Yani bu Arda'yı seneye Fenerbahçe ne yapıp edip hangi hoca gelirse gelsin, Jorge Jesus kalıyorsa da Arda Güler'i ilk on birde oynatmak zorunda. Arda Güler ilk on birde oynamak zorunda. Ee, bununla birlikte Fenerbahçe seneye bir kanat transferi yapmak zorunda. Kanatları bugün etkisiz kullandı Fenerbahçe. Yani sol kanatta İrfan Can, sağ kanatta Arda. Arda'ya bir şey demiyorum. İyi, iyi oynadı, iyi performans sergiledi ama İrfan Can e, Kahveci bugün iyi değildi. Aynı şekilde Rossi iyi değil. Yani bunlardan bir türlü istikrar alamıyorsun. Fenerbahçe'de istikrarsız oyuncu çok fazla. Yani Emre Mor diyoruz. Mesela bugün Emre Mor kadroda değildi. Emre Mor e, o da aynı. Yani bir maç çok iyi oynuyor. Çok yetenekli bir oyuncu Emre Mor. Ama Fenerbahçe oyun anlamında Emre Mor'dan da istikrar sağlayamadı. E, yani seneye Fenerbahçe'nin mutlaka kanat transferinde istikrarlı oyuncu yapması, alması gerekiyor. Öyle bir oyuncu alması gerekiyor. E, bununla birlikte bu maç sabaha kadar oynanılsa Sivasspor gol atamazdı. İkinci yarının nitekim Sivasspor kaleye gidemedi. E, İrfan Can Eğribayat'ı ikinci yarı hiç görmedik. İlk yarıda da iki üç defa İrfan Can Eğribayat'ı gördük. Tabii taraftar olarak hani şunu diyebilirsiniz ya bu maç e, tamam ikinci yarı maçı üç sıfır aldık ama ilk yarıda gol atabilirdik. Evet, atabilirdi Fenerbahçe. E, bu güce de sahip.
E, ama e, işte diyorum ya, pozisyona girmekte zorlanıyor. Fenerbahçe'de biraz özgüven kaybı var. E, hele e, bazı maçlarda aldığı beraberlikler, aldığı sonuçlar bunda biraz daha etkilendi. Zaten kırılgan bir e, takım ama bu nereye kadar böyle devam edecek? Seneye biraz daha Fenerbahçe'nin psikolojik olarak güçlü oyuncular alması gerekiyor. Sadece yetenek olarak, kalite olarak değil, biraz daha böyle kırılmayan, e, her ne olursa olsun sonuna kadar o kırılgan özelliğini göstermeyen oyunculara sahip olması gerekiyor. E, Fenerbahçe'de biraz e, kırıl, kırılgan oyuncular fazla. Yani İrfan Can Eğribayat çok iyi bir kaleci. Bunu gösterdi. Ee, bir korku vardı. Acaba İrfan Can Eğribayat nasıl bir performans gösterecek? Altay Bayındır sakat. Ama İrfan Can Eğribayat şu anda gerçekten oynadığı maçlardan bu yana e, harika bir performans gösteriyor. Kalede adeta bir güven verdi. Fenerbahçe taraftarına da bir güven verdi. Onu da gerçekten tebrik edelim. E, bununla birlikte e, yani Rossini e, gitmeli. İşte İrfan Can Kahveci bu şekilde olursa o da aynı şekilde gönderilmeli. Fenerbahçe'de transferler yapılacak. E, onu da söyleyelim. Yani stoper mutlaka al- alınmalı. Luan Peres'i e, sakatlıktan döndüğünden bu yana çok harika bir performans sergiliyor. Gerçekten işte kaliteli oyuncu olduğu buradan belli oluyor. altı yedi aydır yoktu Luan Peres ama dört beş haftadır da çok harika bir performans gösteriyor. E, Samet'le ilgili söyleyeceğim şey şu. E, o da iyi Samet Akaydın ama e, eksikleri var. Yani bana maçtan önce sorsalar e, Samet'i mi oynatırsın? Yani kimi tercih edersin? Serdar mı Samet mi? E, Serdar yani yarım tık Serdar bir adım öne çıkar. Bir adım Serdar Aziz öne çıkar. E, Samet zaman zaman bana güven vermiyor. E, bunu söyleyeyim. Onun dışında e, Samet Akaydın'la ilgili yani geçen hafta Trabzonspor karşısında yok işte e, Trabzonlu oyuncu secde yat- yatarken secde e, yapıyordu, tükürdü. Ya böyle bir şey yok. Ve Türkiye Futbol Federasyonu ellerinde görüntüler var. Futbol Disiplin Kurulu'na sevk ettiniz. Evet, ceza almadı. Ama bunun için bir yaygara tekrardan koparıldı. Ya görüntüler elinizde. Yani bir e, kamera çekmiyor orada. beş altı tane kamera çekiyor. Ama bir tane kameradan alıyorlar. Aa bak tükürüyormuş gibi. Aa işte bile bile tükürüyor. Ya böyle bir şey yok. Bile bile tükürmüyor Samet. Ayıp. Yani niyet okuma mı yapıyorsunuz? Bu, bu kadar olmaz. Allah'tan ceza almadı. Ee, bununla birlikte yani e, Türkiye Futbol Federasyonu o zaman her oyuncu tükürüyor diye e, ceza verelim o zaman. Samet orada secde yapan Trabzonlu futbolcuya tükürmüyor. Olaylara e, biraz artık yeter. İyi ki Fenerbahçe yönetimi de tabii hemen e, tepkisini koydu. Samet'in açıklaması var. E, nitekim maçta e, bir Trabzon maçında kavga yaşanmamış, bir şey olmamış.
Yani niye böyle Trabzonspor camiası da taraftar da e, baş, yöneticileri de bir anda yaygara kopardılar. Aa işte biz bu konunun takipçisi olacağız. E, bilerek tükürüyor. İşte secde yapan oyuncuya diyerekten ama görüntülere bakıyorsun. Yani e, hoş geldin diyelim Samet. Yani Fenerbahçe olduğun müddetçe e, bu cezalara kalırsın. Daha dur. Hani daha bu şu anda e, birazını gösterdiler sana. Daha seneye bir daha başladığında seneye sıfırdan bir daha başlayacağız. Fenerbahçe'nin bu yapıyla mücadele etmesi gerekiyor. Artık bunlara dur demesi gerekiyor. E, bunun için de yönetim seneye biraz daha sert olacak. Biraz daha sert davranmak zorunda. Artık masaya olabildiğince yumruğunu vurması gerekiyor. İşte bugün e, rakibiniz çıkar ligi bitirtmeyiz der. Arkasından şampiyonluğa gider. Öbürü başka bir şey söyler. Yani bu hep futbol, Türk futbolu böyle maalesef. E, onu söyleyelim. Fenerbahçe yönetimi öncelikle seneye kadroda güçlü oyuncular alacak. Arkasından da saha dışında güçlü güçlü olmak zorunda. Önce güçlü kadroyu kuracaksın. Arkasından saha dışında güçlü olacaksın. Yani burada Türkiye'de maalesef Aziz Yıldırım'ın da bir sözü var. Türkiye'de öyle centilmenle falan şampiyonluk olunmuyor diyor. Evet, olunmuyor maalesef. Keşke olunsa. Keşke herkes eşit şartlar altında mücadele etse. Kimse algı operasyonu peşinde koşmasa. Ama öyle değil. Sizin şampiyon olabilmeniz için demek ki biraz hakemleri korkutmak, federasyonu korkutmak, futbol disiplin kurulunu işte e, baskı altına almak. E, bu şekilde olacak. Demek ki. Ve bakalım ne zaman bu iş düzelecek? Acaba ne zaman aklımız başımıza gelecek? E, onu da söyleyeyim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Final maçında görüşmek dileğiyle. İnşallah Fenerbahçe iki maçı da kazanır. Hem Antalyaspor hem Galatasaray maçlarından da altı puanla döner diyoruz. İyi akşamlar. Yorumcu T V kanalıma abone olmayı unutmayınız.